Kısmet Arslan ile Kimdir'e hoş geldiniz. 31 Ocak 1999. İstanbul'un Moda semtindeki evinde 56 yıllık hayatınızın son anlarını yaşıyordunuz. Kalbiniz milyonların kalbiyle birlikte son kez çarpıyordu. Barış Manço sadece bir isim değil, bir çağın adıydı. Sadece bir sanatçı değil, bir milletin vicdanıydı. Bugün Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük kültür elçilerinden birinin hikayesini anlatacağım. Bir ozanın nasıl milyonların kalbinde taht kurduğunu, bir masalcının nasıl gerçekleri haykırdığını. Barış Manço'nun hikayesi. Aslında modern Türkiye'nin hikayesi. 2 Ocak 1943 İstanbul, Üsküdar, Mehmet Barış Manço. Savaşın gölgesinde Barış ismiyle dünyaya geldi. Henüz 1,5 yaşındayken şarkı söylemeye başladı. Annesi Rikkat Uyanık, Türk müziğinin usta isimlerindendi. Babası İsmail Hakkı Manço ticaretle uğraşıyordu. Ama ailesi 3 yaşındayken dağıldı. Barış babasının yanında büyüdü. Galatasaray Lisesi'nde okurken 1958'de ilk grubunu kurdu. Barış Manço ve Kafadarlar. İlk konserini okulun konferans salonunda verdi. O an belki de Türk müziği tarihinin en önemli anlarından biriydi. Çünkü o sahneye çıkan genç çocuk yıllar sonra birçok şeyi değiştirecekti. 1962, henüz 19 yaşındaydı. İngilizce şarkılardan oluşan ilk 45'liğini çıkardı. Ardından Belçika'ya gitti. Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimari okudu. Geceleri garsonluk, gece bekçiliği yaptı. Ama müziği hiç bırakmadı. 1964'te Paris'te 4 şarkılık 2 plak çıkardı. Bu bir Türk sanatçısı için bir milattı. Fransa radyolarında yayınlandı. Türkiye'deki radyoda yayınlandığında ise ilginç bir olay yaşandı. Barış Manço bir Fransız sanatçı olarak anons edildi. Hemen radyoyu aradı. "Ben Türk'üm, adım Barış Manço" dedi. İşte o an kültür elçiliğinin ilk tohumları atılmıştı.
Barış Manço 1967'de Türkiye'ye döndüğünde ülkede aranjman akımının hakim olduğu bir dönemle karşılaştı. Bu akım yabancı şarkılara Türkçe sözler yazmayı içeriyordu. Ancak Manço bu duruma karşı çıktı ve Kaygısızlar grubuyla birlikte Kızılcıklar Oldu Mu, Derule ve Kirpiklerin Ok Ok Eyle gibi geleneksel türküleri rock tarzında yorumlayarak Türk müziğine yeni bir dönemin kapılarını açtı. 1970'te bestelediği Dağlar Dağlar şarkısı kariyerinin dönüm noktası oldu ve 700 binden fazla kopya satmayı başardı. Ağlama Değmez Hayat ile altın plak kazandı ve artık Barış Manço yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın tanıdığı bir sanatçı konumuna geldi. Manço sadece şarkı yazmakla kalmayıp aynı zamanda şarkılarında derin anlamlar ve mesajlar da taşıyordu. Örneğin, kim seçer ki bozuk yolu, eğri eğri doğru doğru, benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim gibi sözleriyle halktan biri oluyordu. 1972'de Kurtalan Ekspres'i kurdu. Bu grup onunla birlikte 27 yıl boyunca müzik yaptı. 2023 albümünde Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı için besteler yaptı. O zamanlar kimse 2023'ü düşünmüyordu. Ama Barış Manço geleceği görebilen bir vizyona sahipti. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Gülpembe, Halil İbrahim Sofrası, her şarkısı bir hikayeydi. Her hikaye bir gerçeği anlatıyordu. Anadolu'nun derinliklerinden gelen sesi modern müzikle buluşturuyordu. Bu sadece müzik değil, bir kültür hareketiydi. 1988'de hayalini kurduğu televizyon programı 7'den 77'ye yayınına başladı. 10 yıl boyunca her pazar milyonlarca izleyiciyi ekrana kilitledi. Programda çocuklara Adam Olacak Çocuk, yaşlılara İkinci Kahvaltı bölümleriyle her yaştan insana hitap etti. Ekvatordan Kutuplara belgeselinde 5 kıtada 100'den fazla ülke gezdi. 600 bin kilometreden fazla yol kat etti. Türkiye'yi dünyaya tanıtan bir kültür elçisi oldu. Programın sonunda hep şu sözleri söylerdi. Bize her konuda ama her konuda yazın. Adresi biliyorsunuz. Barış Manço sadece müzikle kalmadı. 1997'de eşi Lale Manço ile birlikte Tuzla'da bir ilkokul yaptırdı. Türkiye'de temel eğitimin 5 yıldan 8 yıla çıkarılmasına destek oldu. Japonya'dan Belçika'ya, Fransa'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar birçok ülkede konser verdi. Türk kültürünü dünyaya tanıttı.
200'den fazla beste yaptı. Şarkıları Arapça, Japonca, Fransızca gibi birçok dile çevrildi. 12 altın, bir platin albüm kazandı. Ama onun için en önemli ödül halkın kalbinde yer almaktı. Belçika Krallığı'ndan Leopold II Şövalyesi nişanı, Fransa'dan Edebiyat ve Sanat Şövalyesi nişanı aldı. Ama asıl ödül halkın sevgisiydi. 31 Ocak 1999 Barış Manço, Mançoloji adlı 40. Sanat Yılı albümünün çalışmalarını yaparken ansızın aramızdan ayrıldı. Ama bize bıraktığı miras çok büyük. Onun şarkıları hala radyolarda çalıyor. Televizyon programları hala izleniyor. Barış Manço, Türk müziğinin duvarlarını yıkan bir öncüydü. Anadolu Rock'ın kurucusuydu. Ama en önemlisi yüreğinde taşıdığı barış sevgisini tüm dünyaya yaymaya çalışan bir insandı. Barış Manço gitti ama bıraktığı eserler yaşıyor. Dağlar dağlar hala dağları inletiyor. Gülpembe hala gönülleri dağılıyor. 7'den 77'ye hala milyonların kalbinde. O sadece bir müzisyen değildi. O bir çağın tanığıydı. Bir milletin ozanıydı. Yüreğinde taşıdığı barış sevgisini şarkılarıyla, programlarıyla, yaşam tarzıyla herkese yaymaya çalışan bir elçiydi. Bugün onu anarken aslında kendimizi anıyoruz. Çünkü Barış Manço Türkiye'nin hikayesiydi. Modern Türkiye'nin çocukluk ve gençlik yıllarının müzikal dökümüydü. Kısmet Arslan'la Kimdir'in sonuna geldik. Hoşça kalın, barışla kalın. Çünkü Barış Manço geçmişin değil, geleceğin de sanatçısı.